Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar dün akşamki maçı izlemişsinizdir.
O işe de bunu
Bazıları izlememiştir diye bunu söylüyorum.
Oğlan yolladı. Mavi arabalı oğlan Öğren ne yapıyorlar burada diye.
Arkadaşlar bir tane gol Leroy Sané attı.
O da kızı
Bir tane gol Fenerbahçe'den bir oyuncu attı ama elle oynama olduğu için gol sayılmadı. Sonra
Bir daha değil
İlk yarı bitti, ikinci yarıya başlamıştık. Ondan sonrasını izlemediydim. 1-1 olmuş. Kimin attığını ben de bilmiyorum. Ondan sonra 1-1 bitmiş. Başka da bir şey olmamış. Ama bir de Kerem ve Barış Alper kavga etmiş. Kerem soyunma odasında arkadaşlarına bağırmış çağırmış. Barış Alper de Kerem'e yumruk atmış. <laughs> Kavga çıkmış ondan sonra. <laughs>